Türkiye nüfusunun yüzde on ikisi engelli. Fakat az önceki araştırmadan da gördüğümüz gibi e, biz engellileri tanımıyoruz, bilmiyoruz. Tanımak için çaba sarf etmiyoruz ve daha kötüsü onları görmezden geliyoruz ve evlerinde kalmak, e, evlerinde çıkmamak durumunda bırakıyoruz. Sevgili Lokman Ayva, Beyazay Derneği'nin e, bu konuyla ilgili, görme engellilerle ilgili e, çok değerli çalışmalar yapan Beyazay Derneği'nin Ee, başkanı, aynı zamanda da iki dönem milletvekilliği yapmış, çok sevilen, çok değer gören bir isim. Hoş geldiniz sevgili Lokman Ayva.
Hoş bulduk efendim. Ben bütün seyircilerimize de günaydın demek istiyorum. İyi bir gün olmasını da ayrıca diliyorum.
Amin. İnşallah çok güzel bir gün geçiririz. Sabaha güzel başlayalım.
Yok, geçecek geçecek. Aynen efendim. Vallahi sabahleyin dinledim. Yani bugünün kötü geçme şansı yok benim açımdan. <laughs> Seyredin.
<laughs> Ama sizin kötü bir gününüz geçiyor mu zaten? Sanki bana öyle geliyor ki siz hep gülüyorsunuz, hep mutlusunuz.
Vallahi hiç yani şöyle etrafıma bakın kötü bir şey görünmüyor. <laughs> O yüzden her şey yolunda. <laughs>
<laughs> Lokman Bey, e, hiç ışık var mı?
Bende mi?
Evet.
Yani bende yok da dünyada çok. <laughs> Bana gerek yok. Bu kadar birilerini idare etsin bana.
Kapkaranlık, kapkaranlık mısınız?
Yok, kapkaranlık değil. Aslında körlerle ilgili öyle bir algılama olabiliyor ama benim için şu anda mesela nasıl bir şey biliyor musunuz?
Nasıl?
Şimdi bir odadasınız.
Evet.
E, tül perde var pencerede. Dışarıdan ışık geliyor, dışarıyla ilgili sesler geliyor. Tahmin ediyorsunuz komşunun işte yolda ağaç var, komşunun evinin rengi yeşil falan diye. Ama onlar tahminen biliyorsunuz. Normalde tül perdeden görmüyorsunuz. Işık geliyor içeriye. Dışarıdaki de sizi görmüyor. Benim böyle bir şey yani sanki tül perdeden bakarmış gibi veya e, etrafı o şekilde seyrediyormuşum gibi geliyor.
Kapkaranlık değil yani.
Yok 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 aman.
Daha iyi kapkaranlık olmaması tabii ki.
Yok yani bu zaten zihinsel bir görme hadisesi olduğu için ben önceden görüyordum on bir yaşına kadar.
Evet.
Dolayısıyla şu anda zihinsel bir görme hadisesi e, hissediyorum. Yani işte insanlarla ilgili, evlerle ilgili kafamda fikir var. Bir araba geçiyor deyince mesela böyle hor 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 falan diye çalışıyor. Büyük bir araba gözümün önüne geliyor.
Ha.
Ama belki de küçük bir araba, bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ee, sizin dünyanızda ama o sesiyle uyuştuğu zaman büyük bir araba oluyor.
Tabii öyle oluyor. <clears throat> Yani ben onu mesela o sesi bir şeye etiketlemişim, bir görüntüye. O sesi duyunca bile e, o görüntüyü şey yapıyor. Mesela ben gül gülü çok severim. E, gül kokusunu hissedince böyle, gerçi şimdiki güllerde pek koku kalmadı da.
Doğru.
E, gülü böyle şimdi bakınca şu bu on bir yaşından önceki gül görüntüsü ama kokusu bugünün kokusu. Yani iki farklı şey var aslında.
E, bu da gösteriyor ki ben çoğu başka araştırmalardan da biliyorum. Aslında görme de öğretiliyor insanlara.
Görme de öğretiliyor.
Tabii. Yani çünkü kültürlerin bile hani güzellik anlayışları farklıdır ya.
Doğru.
O anlamda e, görmede öğretilen bir şey. E, yani insanlar aslında kendi gördüklerini değil de kendilerine öğretilenleri görürler.
Beni nasıl hayal ediyorsunuz? Beni defalarca aslında e, sizinle karşılaştık, konuştuk.
Evet, evet.
Sizce ben nasılım? Nasıl bir oylum?
Harikasınız.
<laughs> Sağ olun, harikası, sağ olun, yaşasın. <laughs> o, o zaten öyle de. <laughs>
Ay havan battın diyorlar.
Ya evet, ben de sizleştim. <laughs> Nasıl mesela siyah saç,
Ya bana şöyle e, geliyor sizin e, böyle ten renginiz çok beyaz, e, çok şey hani e, böyle şey e, yüzünüz böyle yuvarlak değil, hafif dik, dikdörtgenimsi.
beyaz, doğru. Doğru, doğru.
Ondan sonra e, saçlarınız böyle şey e, hafif böyle alnınızda şey açıklık var gibi geliyor.
Doğru.
E, o zaman <laughs> bir şey kalmadı geriye.
Vallahi doğru. Evet. İşte gönül gözüyle görmek bu demek oluyor değerli seyirciler.
Evet.
Biz defalarca Lokman Bey'le bir araya geldik.
Bence gösterene bakmak lazım efendim.
Sizce Lokman Bey e, doğuştan mı görme engelli olmak e, daha iyi, yoksa sonradan görme engelli mi olmak?
Ee, Oylum Hanım, hayatta her şeyin avantaj ve dezavantajı oluyor. Ee, doğuştan kör olmanın avantajı şu. E, önceki görüntülerle ilgili bir fikriniz olmuyor ve onları özlemiyorsunuz mesela.
Ha.
Ben şimdi o gülü çok özlüyorum. Ondan sonra böyle tarlaları uçsuz bucaksız böyle haşhaş tarlalar vardır. Ben Konya'da yetiştim. Ondan sonra kenarlarında yeşil şeyler, e, çit şey, tarlaları bölen yerler olur. Ondan sonra arasında gelincikler, kırmızılıklar falan çok güzel görüntüdür. Mesela bu mevsimde yavaş yavaş o görüntüler oluşmaya başlar. Bunları e, özlüyorsunuz. E, bir fikriniz var. Sonra mesela diyorsunuz ki e, işte surat asmasını. E, ya surat astı diyorsunuz. Surat asma diye bir fikir var ve onun memnuniyetsizliği sizi üzebiliyor falan. Ama doğuşta sonra kör olanlarda böyle şeyler. Doğuştan bu fikirler yok. Yani işte şöyledir böyle ama renk yok, perspektif kavramı yok. Mesela e, bir resmin derinliğini görme hadisesini bilmez doğuştan kör olanlar. Bunlar elle hissedilmez. Fakat doğuştan kör olanların maalesef şöyle bir dezavantajı var. E, herkes görmenin çok iyi bir şey olduğunu empoze ettiği için, ya işte sen kör oldun, eyvah mahvolmuşsun, şu bu havasında olduğu için, hele hele hanım e, özürlerle ilgili falan diyorlar ki işte keşke erkek olsaydı, yani kör olsun ama erkek olup da kör olsaydı falan gibi böyle e, iyice bir baskı var.
Ne alaka?
Sanki böyle e, görmeksizin yaşanmaz gibi bir baskı altında kalıyor. Onlar da garibanım hiç görmediği halde görmeyi çok istiyor. Çok iyi bir şey zannediyor. Ben e, enteresan bir şey fark ettim.
Görme, yani tam görüyordum ben daha öncesinden ama sonra da tam kör oldum ama arasında hiçbir fark göremedim. Yani bunun göremememle ilgili körlükten mi yoksa gerçekten mi fark olduğunu onu takdirlerinize bırakıyorum. Ee, mesela diyeceksiniz ki ya olur mu kardeşim, yani görmekle görmemek nasıl birbirine yakın olur? Hani eşit olmasa bile nasıl yakın olur? Şöyle, ben on bir yaşından önce de aşık oluyordum. Şimdi de oluyorum. Anlatabildim mi?
Sizin eşiniz vardı siz. <laughs> Bir de Lokman Bey, bir de Lokman Bey çapkın.
Canım eşime aşık olamaz mıyım?
Ben biliyorum sizi. Gönül çapkını tabii ki.
<laughs> Yok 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 ama yani.
Tatlı, iyi niyetli çapkınlardan. Siz bana bir hikaye yayında anlatmıştınız, hatırlıyor musunuz?
Tabii tabii.
<laughs>
Hatırlamak istemiyorum.
Tabii ki, tabii ki bu işin şakası.
<laughs> Eşim izliyor şu anda.
Fakat e, Boğaziçi Üniversitesi'ne gittiğinizi biliyoruz.
Evet.
İşletme bölümünden mezun oldunuz.
Evet. Halen Boğaziçi'nde doktora yapıyorum.
Halen Boğaziçi Üniversitesi'nde doktora yapıyorsunuz.
Evet.
Braille alfabesiyle mi?
Bir bilgisayar daha çok kullanıyorum artık. Şu anda çok komplike kitaplar falan okumak zorundayım.
Bilgisayar. Nasıl e, görme engelliler e, bilgisayar kullanıyorlar?
Böyle ekrana e, görüntüler çıkınca onu e, okuyor. E, bizim bilgisayarlar konuşabiliyor veya Braille ekranlar var, kabartma ekranlar.
Ha, anladım.
Oradan da bakabiliyorsun.
Ha, Braille e, ekran.
Hı hı.
Braille alfabesi beynelmilel bir alfabe mi?
Evet, beynelmilel e, dünyanın her yerinde kullanılıyor. Her dilin kendine göre e, bir işareti var. Mesela İngilizce'de A, B, C falan dediğimiz, Türkçe'de A, B, C gibi.
Anladım.
E, Arapça'da Elif, B, T mesela aynı T harfleri filan. E, bunların kendi işte içerisindeki sıralanışı filan değişebiliyor.
Anladım.
O da bir nevi işte şekil.
E, genelde görme engellilerin dokunma e, duyusu çok gelişmiş olur.
Doğru.
Aynı sizde de değil mi?
Yani şöyle e, Oylum Hanım.
Dokunma.
Mesela e, insana bilgi beş yerden yüklenir.
Evet.
Hani bilgisayara nasıl yüklenir? E, flash diskle yüklersiniz, mouse'la yüklersiniz, bilmem scanner'la falan yüklersiniz ya. İnsana da beş yerden yüklenir. Nereden? Görmesiyle, duymasıyla, e, efendim tad alma, dokunma ve koklama yöntemleriyle bilgi yüklenir. Bir de sezgi alanı var, onu ben bir şey diyemiyorum. Onun teorisini henüz bilmiyorum. E, bu beş alanda yüklenirken bir yerden bilgi yüklenemiyor şu anda benim için mesela.
Evet.
Diyelim ki scanner'ım çalışmıyor.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
Dolayısıyla e, dört yerden bilgi yükleme devam ediliyor. Mesela e, ne yapıyorum ben? İşte buranın dokunuyorum, zemininin hani böyle derimsi bir şey olduğunu anlıyorum.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
E, işte ayağımın altında hafif böyle ahşap, üstü güzel kaplama bir ahşap olduğunu anlıyorum.
Evet, evet, evet.
Anlatabildim mi? Yani bu bilgiyi ben buradan telafi ediyorum. Yükleyemediğim bilgiyi mouse'la, klavyeyle bir şekilde mikrofonla yüklüyorum. O yüzden e, böyle bir aslında herkeste var olan şeyi ben daha çok kullanıyorum. Tad alma benim için birçok anlam ifade ediyor. Birçok bilgiyi oradan topluyorum. Kokuyla birçok bilgiyi topluyorum. Mesela Parfümünden adamın ekonomik durumunu anlayabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Biz e, parfümünü, daha doğrusu biz derken e, görme engeli olmayanlar parfümü kimi zaman e, es geçiyorlar.
Değil mi? Çok ıskalarlar.
Tabii.
Sesler çok önemlidir.
Iskalarlar. Aslında e, siz anlatırken işte yerden bahsederken, deriye dokunduğunuzdan bahsederken ben de dokundum deriye ve ilk defa e, bilinçli dokunduğumu fark ettim.
Evet. Değil mi? Heh.
İnsan görünce bazı şeyleri es geçiyor.
Aynen aynen. Çok görsel odaklı yaşıyoruz. Yani e, halbuki herkeste aynı şeyler var ama körler daha çok diğer verileri de kullanıyor.
Evet. Doğru.
O yüzden de şey yapıyor.
Lokman Bey, e, yollarda şimdi görme engelliler için sarı çizgiler düzenlendi.
Açığı kapatıyor. Çok güzel, evet.
E, bunlar işe yarıyor mu?
Çok. Ya tabii ben e, bir gün e, İstanbul Valimizi ziyarete gittim.
Gerçekten mi?
E, onun Türk Hava Yolu, şey, Devlet Hava Meydanlarında bir ofisi var. Çıkarken abi baktım asansör konuşuyor. Ne kadar hoşuma gitti. Yani kat şaşırma şansınız yok.
Çok güzel.
Ee, bizim Avrupa Konutları site yönetimine rica etmiştim. Benim bulunduğum bloku şey yaptılar. E, asansörü konuşur hale getirdiler.
Harika.
Yani düşünsenize ben indim bir katta. Hangi katta indiğimi bilmiyorum. Sekizinci katta indim diyelim. Birisinin kapısını çaldım. Ben kendi kapım zannederek. Şeyler, katlar farklı olabiliyor ama kapı yerleri aynı oluyor. E çıktı bir bayan.
Tabii.
Ne diyeceğim ben?
Eve geldim diyeceksiniz. <laughs>
Sonra çantayı yiyeceğim kafaya. <laughs>
Ama sizin aslında herkes tanıdığı için sizin için bir problem yok da e, tanınmayan bir e, görme engelli vatandaşımız için eyvah, çanta yolda. Gerçekten ne kadar enteresan.
Değil mi?
Hiç e, düşünmediğimiz, akla gelmeyen şeyler bunlar.
Akla gelmeyebiliyor. Aslında birlikte yaşamamız için çok e, zorluk yok. Yani çok güzel şeyler var, fırsatlar var. Fakat onları böyle ufak tefek şey yapıversek, hallediversek düzelecek. Diyelim ki e, kamera dediniz siz, e, bazen fotoğraf çekiliyor. E, ben şöyle bakıyorum size bakar gibi. Halbuki fotoğraf makinesi de burada oluyor.
Evet, evet.
Anlatabildim mi? E deseniz ki Lokman sola bak deseniz ben de böyle bakıp fotoğraf kamerasına bakmış olurum. Bu kadar yani hayatı kolaylaştırmak. Ya da işte diyelim ki sizin bir şeyiniz var. Lokman benim için şunu yapar mısınız? Ben de size bu konuda destek olurum yani, değil mi? Böyle bir sürü şeylerde e, paylaşımı yaparak, yani şöyle bir algılama olabiliyor. Ya biz işte özürlerle karşılaşarak sürekli veren olmak zorunda. Ben bir de onu sırtıma taşıyorum falan gibi. E, böyle şeyler var. Halbuki öyle bir durum yok. Tefek e, şeylerle kocaman bir hayatı paylaşmak, ortak yaşam alanına dönüştürme şansımız var.
E, Lokman Bey, Beyazay Derneği de işte e, bu es geçtiğimiz, halbuki e, engelli vatandaşlarımız için hayati öneme haiz bazı detayları, özellikle görme engelliler için e, toplumda bilinç kazandırmak üzere yola çıkmış bir dernek. E, Eğitim Her Engeli Aşar kampanyasını e, Ankara'da birlikteydik.
Değil mi?
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi de Hayrunisa Hanım zaten himaye ediyorlar.
Evet, evet. Sağ olun yani. Hayrunisa Hanım. Evet.
Ben de o günü sunmuştum. Yabancı devlet başkanlarının eşleri de vardı.
Evet.
Ve ikincisi e, engellileri sunduğum e, ikinci e, Eğitim Her Engeli Aşar kampanyası, engellileri, engelli çocuklarımızı e, engelsiz çocuklarla e, aynı eğitime tabi tutmak ve e, onları e, aynı şekilde kaynaştırmak.
Aynen.
Hiçbir fark olmadan hep beraber toplum içerisinde yaşamalarını empoze etmekti.
Evet.
Ne oldu?
Kesinlikle. Şimdi e, orada şöyle bir durum oldu. O kampanyamızın ilk yola çıkışı e, çok böyle eğitim görme konusunda, yani özürlerin eğitim görmesi konusunda ciddi bir sorun vardı memlekette. Yani anne baba okula göndermiyor, okul idarecileri çocukları engelli diye okula almıyor.
Evet.
Efendim e, bazı teknik sorunlar filan derken yüz elli bin civarında öğrenci vardı eğitim sisteminde kampanya başladığında. İşte sizlerle beraber bu çalışmalar yaptıktan sonra kampanya çok büyük bir başarı kazandı. E, hedef yüzde elli idi. Yani yüz elli binse iki yüz yirmi beş bine çıkarmayı düşünüyorduk kampanyayı, şeyini, e, sayıyı. Fakat üç yüz yetmiş bine çıktı. Yani yüzde yüz kırk dokuzluk bir başarı oldu.
Harika, harika.
Avrupa Konseyi e, model kampanya olarak kabul etti. Çok güzel. Her şey yolunda giderken bir tane farklı durumun olduğunu gözlemledik. Ne yapmış? Şimdi siz çocuğu okula gönderiyorsunuz ya.
Evet.
Ya benim çocuğum okusun, engelli çocuğum falan. Bu sefer engelli çocuğu olmayan ailelerin karşı çıkmaya başladığını gözlemledik.
Neye karşı çıkıyorlardı ki?
Yani ya diyor ki, zannediyor şöyle, benim çocuğum korkar. Halbuki özürlülük kavramı annede ve babadakiyle çocuktaki çok farklı. Mesela diyor ki öğretmen o çocukla ilgilenmek yüzünden diğer çocukları ihmal eder. Böyle bir şey yok ki. Yani mesela ha şimdi bravo.
Zaten amaç eşit davranmak.
Yani e, mesela siz öğretmen olsanız anlatıyorsunuz, diyelim ki burada güzel şeyler anlatıyorsunuz. E, ben de not alıyorum veya işte dinliyorum. Yanımdaki çocuk da dinliyor. Bana ne yapıyor ki? Ha, ilave şunu yapabilir. Görme engelliyse çocuk. Der ki Lokman, siz dediniz ki Lokman tahtada iki artı beş yazıyor. Eşittir X yazmış. Dolayısıyla sen de bunu bulacaksın dediniz. Tahtada yazılı olanı da ilave söyleyiverdiniz. Bitti.
Bu kadar yani. Bizim bir arada olmamızın engeli yok zaten. E, çoğu öğretmen de tahtayı kullanırken de çocuklara şey olsun diye anlatıyor.
Anlatıyor zaten.
Hiçbir sorun yok yani.
Ee, bizim bir arada olmamızın engeli aslında zihniyet.
Bravo.
Ee, zihinlerimizi biraz değiştirsek, biraz açsak aslında hiçbir problem kalmayacak.
Aynen.
Beyaz Ay Derneği bunun için çok güzel bir proje hayata geçirdi.
Evet. Evet.
Ee, tatlı görme engelli bir çocuğumuz var. Gelsin. Kim geliyor bakayım? Aman ay ne tatlı. Sarı yeşil giymiş Şişli Terakki'nin forması. Ben de oradan mezun oldum. Yoksa Fati Şişli Terakki'den mi mezun?
He.
Fati bir görme engelli kardeşimiz, dostumuz. Gel Fati, hoş geldin.
Hoş bulduk Oylum ablacığım. Merhaba, ben Fati.
Hoş geldin Fati. Seninle beraber olmak çok güzel.
Musa...
Kanı dönmen gerekecek Fatih'cim. Seçil ablanın kolunda geldin. Seçil'e de teşekkür ediyoruz. Bu ne?
Oylum ablacığım, size ufacık bir hediye getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Kabul ederseniz çok sevinirim.
Tabii ki kabul ederim Fatih'cim. Bakabilir miyim içinde ne var? Aa ne güzel.
Tabii.
Burada iki tane ee, kalem var. Tükenmez kalem. Bir tane güzel Fati anahtarlığı getirmiş Fati bize.
Hı hı. Evet.
Ve defter var. Ben bunu güzel güzel kullanacağım. Şöyle koyuyorum Fatih'cim. Fati kaç yaşındasın?
Fatih bayağı reklam yapıyor.
Ha? Fati, Fati, Fati meşhur oldu.
Fatih bayağı da reklam yapıyor diyorum maşallah.
<laughs> Fati sekiz yaşındasın.
Sekiz yaşındayım Oylum ablacığım. Evet.
Okula gidiyor musun Fati?
Evet, gidiyorum Oylum ablacığım.
Hangi okul? Hangi, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İkinci sınıfa gidiyorum Oylum ablacığım.
İkinci sınıfa gidiyorsun.
Evet.
Peki Fati, arkadaşlarınla güzel güzel oynayıp eğlenebiliyor musun?
Evet, çevremde olan bazı arkadaşlarım var. Onlarla anlaşıyorum. Ve birlikte olmaktan da çok mutluluk duyuyorum.
Peki e, eğitim sistemiyle ilgili, gerçi sen sekiz yaşındasın, daha çok küçüksün ama yine de sana sormak istiyorum. Eğitim sisteminden memnun musun? İyi ki okula gidiyorum, iyi ki arkadaşlarımla beraberim diyor musun Fati?
Evet diyorum Oylum ablacığım. Ama eğer isterseniz biraz size kendimden bahsedeyim.
Lütfen.
Konuşmak istediğim şeyleri size aktarayım isterseniz. Aslında ben de diğer arkadaşlarım gibi bir çocuğum. Ben de kızarım, sinirlenirim, ağlarım, üzülürüm, gülerim. Arkadaşlarıma şaka yaparım. Tek bir farkım var. Sadece renkleri, şekilleri ve eşyaları göremiyorum. Bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. Onlarla bir arada olduğum zaman çok mutlu oluyorum. Çevremde bir sürü arkadaşım var. Hepsiyle çok iyi anlaşıyoruz. Eğer isterseniz birkaçının ismini sayabilirim.
Lütfen arkadaşların ismini sayar mısın bize?
Tabii, hemen sayacağım şimdi.
Arkadaşım Emin var mesela. Emin benim en yakın arkadaşlarımdan. Aynı mahallede oturuyor ve aynı sınıfa gidiyoruz. Çok meraklı, sevimli ve heyecanlı bir çocuk. Arkadaşım Hatice var mesela. Hatice benimle beraber satranç oynamayı çok seviyor. O da Emin gibi aynı mahallede oturuyor ve aynı sınıfta okuyoruz. Çok şakacı ve maceracı bir kız. Onları öpüyorum buradan. Ayrıca Zehra'yı söylemezsen bana darılır. Ondan da bahsedebilir miyim oyluma?
Zehra'yı da söyle lütfen.
Tamam. Zehra ile aynı apartmanda oturuyoruz. O da benimle dertleşmeyi çok seviyor. Ama bir de sevgili kedim var. Onu unutamam.
Ay, kedin de mi var senin Fati?
Evet, sevgili kedim Mestan. Mestan da benim gibi görme engelli bir kedi. Onunla çok iyi anlaşıyoruz. Laf aramızda o kadar zeki ki oylum ablacığım. Onun görme engelli olduğuna kimse inanmıyor, biliyor musunuz?
Tahmin ediyorum yani Fatih'cim seninle istediğimiz gibi satrançta oynayabileceğiz, eğlenebileceğiz, sokakta gezeceğiz, e, bütün oyunları oynayabileceğiz seninle.
Tabii. E, benim e, bir de kabartmalı tabletim var Oylum ablacığım. Özellikle kabartmalı, kabartmalı tabletimle her türlü bilgiye ulaşabiliyorum. Her şeyi ondan öğrenebiliyorum.
Fatih'cim, Fatih'cim senin e, kabartmalı tablet bilgisayarın da var. Her şeyin var senin. Hiçbir eksiğin yok.
Zaman, zamane çocukları Oylum Hanım
Mutlusun.
Evet.
bunlar.
Zamane çocukları valla. <laughs> Fati sen görme engellisin ama çok mutlu bir çocuksun. Yüzün gülüyor, arkadaşlarınla birliktesin ve çok eğleniyorsun.
Evet Oylum ablacığım. Arkadaşlarımı çok seviyorum çünkü. Onlarla bir arada olunca çok mutlu oluyorum.
Biz de seninle birlikte olduğumuz için çok mutlu olduk Fatih'cim. Oh!
Oylum ablacığım, size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Sizin çok güzel biri olduğunuzu söylediler bana.
<laughs>
Sizinle birlikte olmaktan çok mutlu oldum.
Fati, benden de sana söylemesi, sen de çok tatlısın ama.
Çok teşekkür ederim Oylum ablacığım.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi programımıza ağırladığınız için tekrar teşekkürler.
Bay bay Fatih'cim. Gel. Seçil ablana devrediyorum seni. İyi ki geldin. <laughs>
Evet.
Fati sekiz yaşında gencecik bir çocuğumuz, küçücük bir çocuğumuz ama e, satranç oynuyor, tablet bilgisayarı var, sokakta arkadaşlarıyla geziyor, eğleniyor.
Evet. Tabii. Değil mi? Tabii.
Hiçbir eksiği yok.
Doğru. İşte e, duyguları, hevesleri, istekleri, mutlulukları, yani bu dünyayı karartmaya gerek yok yani. Çocuk, her çocuk böyle yani Fatih ile Hatice'nin, Zehra'nın arkadaşı olması, Emre'nin arkadaşı olması o kadar zor bir şey değil. Ha, birisi bazen hani kız olur, bazen er, bir çocuk erkek olur. Bu kadar farklı gibi yani biri görüyor, biri görmüyor. Biri bilmem uzun boylu, biri kısa boylu yani. Bunları böyle çok da birbirimize dışlama, hor görme gerekçesi haline dönüştürmemek lazım diye düşünüyorum.
Sanki e, Lokman Bey öyle hissediyorum ki Türkiye bu konuda da her konuda olduğu gibi gelişiyor.
Çok hızlı gelişiyoruz.
E, güzel adımlar atılıyor. E, artık eskisi gibi değil, artık dışarıda daha fazla e, engelli vatandaşlarımızı görüyoruz.
Aynen, aynen. Değil mi? Aynen.
Onlar için organize ediyoruz hayatımızı, habitatımızı.
Aynen. Heh, aynen, aynen.
E, çok da iyi yapıyoruz çünkü e, bu dünya hepimizin.
Değil mi? Tabii ki. Ya
E, çok şanslıyız bu dünyada yaşadığımız için.
şimdi ben de üretmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben de e, katkıda bulunmak istiyorum. Mesela Aşık Veysel'i düşünün. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece diye türküsü olmasa ne tadı kalırdı ki, değil mi?
Tabii.
Yani bunları insan olarak duymaktan, bunları söylüyor olmaktan, bunları yaşamış olmaktan ne kaybettik? Hiçbir kaybımız yok.
Aslında bazı şanssızlık gibi gözüken şeylerin çok büyük şansa
O anlamda ben e, arka planda dua ederek destek olmayı daha çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Ee, Beyazay Derneği'ne de teşekkür ediyoruz. Birlikte Yürüyelim projesine de, Birlikte Yürüyoruz projesine de e, yolu açık olsun e, diyerek kısacık bir ara veriyoruz efendim.
Heh. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hanımlar, sokak ortasında birdenbire bir kapkaççı saldırısına uğradınız. Ne yapacaksınız? Kendinizi nasıl savunacaksınız? Kickbox şampiyonu Gökhan Saki'den savunma sanatlarının detayları az sonra erken baskıda.